Türkiye 40 yılı aşkın süredir terörle mücadele etmektedir. Ve bu terörün adı da, terör örgütünün adı da PKK'dır. Konuyla ilgili bugüne kadar çok şey söylenmiştir. Söylenenlerden ve yaşananlardan çıkarılması gereken dersler ve sonuçlar vardır. Yaşananların bundan sonra da problem olarak anılmaması için geride bıraktığımız 40 yılı unutmamak ve o 40 yılı ve o 40 yıldan doğru sonuçlar çıkarmak mecburiyetindeyiz. Tırnak içinde Kürt sorunu olarak adlandırılan, oluşturulmuş bir problemdir. Ve asla ülkemizin, Türkiye'mizin böyle bir problemi yoktur. Var olan terör sorunudur, terör problemidir. Kürtler bizim can, kan ve din kardeşimizdir. Bizim için sorun değil, bilakis güç kaynağıdır. Birlikten güç doğar misali. PKK terör örgütü de hepimizin Kürdüyle, Türkmeniyle, Arabıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle hepimizin düşmanıdır. Ve hepimizin önceliği bu düşmanla mücadele etmek ve bunu yok etmek olmalıdır. Bizce asla terörün gerekçesi sayılmaması gereken, bu anlamda gerçekliği olmayan ve sorun olarak önümüze sürülen konular başka bir coğrafya ve başka bir tarih dilimi söz konusu olsaydı gündemimizde olmayacaktı. Farklı bir ifadeyle hadiselerin cereyan ettiği bölgede başka bir etnik kökenden ya da başka bir inanç grubundan vatandaşlarımız yaşasaydı bugün o etnik grubu ya da inanç grubuna ait bir sorunu mu konuşuyor olacaktık? Osmanlı'dan bugüne, daha doğrusu Orta Doğu'da enerji kaynaklarının keşfedilmesi ve bu kaynakların tüm dünyada ekonomiler için birinci sıradaki ticaret, dolayısıyla zenginlik metası olmasından sonra sınırlarımızın içinde ve dışında yaşanan tüm hadiselerde bölgenin kaynaklarına hakim olmaya çalışan devletlerin ve bu devletlerin istihbarat örgütlerinin açık müdahalelerini görmekteyiz.
Bugün karşı karşıya olduğumuz durumla ilgili ifade edilmesi gereken ilk cümle özetle PKK terörünün veya Orta Doğu'daki çatışmaların dış etkenlerden bağımsız olarak değerlendirilemeyeceğidir. Bugün karşı karşıya olduğumuz durumla ilgili biraz önce de ifade ettiğim gibi dış bağlantısı olmadan bölgede terör olmaz. Terör marifetiyle emperyalistlerin ülkemizden koparmaya çalıştığı, bölgede yaşayan ve tüm milletimizin asli unsurları olan vatandaşlarımızın önünde devlet yönetiminden kaynaklanan ve ülkemizin diğer bölgelerinden farklı olarak ne gibi engeller var sorusuna somut örnekler vermek asla ve kat'a mümkün değildir. Yine terör örgütü PKK'nın, onun uzantılarının ve destekçilerinin aslında Türkiye'nin parçalanması demek olan talepleriyle, mesela onları destekleyen, onlara politik desteğin yanında silah ve mühimmat sağlayan ülkelerin karşı karşıya kalması durumunda o ülkelerden herhangi bir terör örgütünün toprak talep etmesi ve o ülkelerin terör nedeniyle parçalanma ihtimali oluşması halinde acaba o ülkeler, yani Amerika, İngiltere, Fransa hangi tepkiyi verirdi? Hepimiz biliyoruz ki en şiddetli bir şekilde bastırırlardı. Bu kadar açık ve net. Değerli basın mensupları, kıymetli kardeşlerim, PKK bir halk hareketi değildir ve hiçbir zamanda olmamıştır. Kürtler kitlesel olarak hiçbir zaman PKK'yı desteklememiştir. Çünkü kuruluşundan 40 yıl sonra bile ABD'nin, emperyalistlerin desteklemediği PKK varlığını bir gün dahi devam ettiremez durumdadır. Türkiye'ye düşman olan hemen herkesin geçmişte desteklediği ve halen desteklemeye devam ettiği terör örgütü PKK 40 yılı aşan çırpınışında Türkiye'nin geçmiş dönemlerde terörle mücadeleyle ilgili yaptığı sayısız yanlışa rağmen bugün can çekişmektedir. Bu gerçekler ortadayken PKK ve türevleri için kullanılan ya da kullanılacak Kürt siyasal hareketi ifadesi Kürt kökenli vatandaşlarımıza, kardeşlerimize ve onların vazgeçilmez parçası oldukları aziz milletimize hakaretten başka bir şey değildir.
Bugünkü tartışmaların başladığı Ekim ayındaki açıklamamızdan birkaç cümleyi kamuoyuyla tekrar paylaşmak ve muhataplarımıza da hatırlatmak istiyorum. Aslında söyleyeceklerimizin 2012-2014 yılları arası büyük bedeller ödeyerek tecrübe ettiğimiz çözüm süreci döneminde Büyük Birlik Partisi'nin kurulduğu 1993 yılında söylediklerimizden pek de bir farkı yoktur. O da şudur ki, PKK istihbarat örgütlerinin kullandığı bir araç ve Türkiye'ye doğrudan namlu doğrultmaya cesareti olmayanların kullandığı hainler topluluğudur. Başka bir şey değil. Kıymetli kardeşlerim, kanlı terör örgütü PKK kendisini var eden istihbarat örgütlerinden bağımsız olarak kendi başına herhangi bir karar alamaz. PKK'nın siyasi uzantısı DEM bir siyasi parti olarak tanımlanamaz. Bir terör örgütünün kendi propagandasını yapmak, yasaların boşluklarından faydalanmak, kamu imkanlarını kullanmak gibi nedenlerle kurdurduğu yöneticilerini, adaylarını, politikalarını, söylemlerini belirlediği, terör örgütünün iradesinin dışına çıkması mümkün olmayan herhangi bir yapılanmayı demokrasi, hukuk, siyaset gibi zeminlerde asla konumlandıramayız ve konumlandırmamalıyız. Gazi Meclisimiz bir an önce terör uzantılarından temizlenmelidir. Milletin kürsüsünün devletimizi, varlığımızı ve birliğimizi yıkmak için, yok etmek için kullanılmasına müsaade etmemeliyiz ve bunu sonlandırmalıyız.